Ahilik kültürünü tanıtmak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla her yıl Ahilik Haftası etkinlikleri düzenleniyor. Ahilik Haftası bu yıl 18-24 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Isparta'da da kutlanacak Ahilik Haftası kapsamında 18 Eylül'den itibaren farklı etkinlikler gerçekleştirilecek. Ahilik kültürünün önemine dikkat çeken Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural, Isparta'da Ahilik Haftası'nın 18 Eylül Pazartesi günü saat 10.30'da Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başlayacağını belirterek, törenin ardından valilik arkasında şet kuşatma töreni yapılacak. Vatandaşlarımıza ahi pilavı dağıtacağız dedi.
Yardımlaşma, dayanışma ve ahlaklı çalışma gibi prensipleriyle esnafımıza ve toplumumuza yüzyıllarca yön vermiş olan ahilik kültürünü tanıtmak ve Ahi Evran Veli'nin Anadolu'da başlattığı ahiliği yaşatmak amacıyla her yıl 81 ilde Ahilik Haftası kutlamaları yapılmaktadır. Ahilik Haftası'nın ahilik kültürünün tanınması ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla düzenlediğimiz Ahilik Haftası kutlamalarını bu yıl 18-24 Eylül tarihleri arasında gerçekleştiriyoruz. Bu yılki kutlama programı 18 Eylül Pazartesi günü 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'nda saat 10.30'da Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreniyle başlayacaktır. Ardından Sayın Valimizi makamda ziyaret edeceğiz. Saat 11'de birliğimiz önünden başlayarak valilik binası arkasındaki tören alanına kadar ahilere saygı yürüyüşü düzenlenecek. Bu yıl Ahilik Haftası kutlama törenlerini valilik arkasındaki üzüm pazarı esnafının geçici olarak ticaretlerini sürdürdüğü alanda yapıyoruz. Buraya bir hareketlilik getirerek esnafımızın da faydalanmasını amaçladık. Tören alanında halkımıza ahi pilav ve helva ikramımız olacak. Mehteren takımı gösteri sunacak. Yılın ahisine kaftan giydirme, yılın kalfası ve çırağına plaket ve mesleğinde başarı gösteren kadın esnafımıza ahilik özel plaketi takdim edilecek. Ayrıca çeşitli yarışmalarda dereceye girenlere ödüller verilecek. Aynı gün birliğimiz konferans salonunda Süleyman Demirel Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Hüseyin Kaleli tarafından ahiliğin dünü, bugünü, yarını konulu konferans verilecek.
Hafta boyunca yapılacak etkinliklerin detaylarını paylaşan Birlik Başkanı Tural, ahilik felsefesinin yaşatılması ve tanıtılması adına düzenlenen kutlamalara tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz diye konuştu.
Hafta boyunca yapılacak etkinlikler dahilinde Salı günü huzurevi ziyareti yapılarak berberler ve kuaförler odamız tarafından yaşlılarımıza saç bakım hizmeti verilecek. Sevgi evleri ziyaret edilecek.
Esnaf ziyaretlerini gerçekleştirilecek. Yaşlı ve hasta ustalarımızı ziyaret edecek. Salı günü 19 Eylül Gaziler Günü olması münasebetiyle yine Gaziler ve Şehit Ailelerimiz Derneği'nde ziyaret etmek suretiyle kendilerinin günde kutlamalarını gerçekleştirilecektir. Çarşamba günü Esnaf Odaları Birliği'ne bağlı odalarımızda önceki dönemlerde görev almış yönetim kurulu üyeleriyle çalışanlarını bir araya getirerek ahde vefa buluşması etkinliğimiz olacaktır. Perşembe günü ise Kızılay'a kan bağışında bulunacak ve çarşı esnafımızı ziyaret edilecek. Cuma günde sanayi camilerinde cuma namazı ardından ahi pilavı ve helva ikramımız olacak. Bu vesileyle esnaf ve sanatkarlarımızın ve halkımızın ahilik haftasını kutluyor. Ahilik felsefesinin yaşatılması ve tanıtılması adına düzenlenen kutlamalara tüm vatandaşlarımızı davet ediyor. Tüm hemşehrilerime saygılarımı sunuyorum.